Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. yedinci sınıf fen bilimleri videolarımıza devam ediyoruz ve sıradaki konumuz saf madde.
Evet, bileşikleri anlatacağım bugün.
Ve
Saf maddeleri, elementleri anlatmıştık. Sıra arkadaşlar bileşikler, bileşiklerin özelliklerine geldi. İlk başta çocuklar bileşiği bir tanımlayalım. Birden fazla elementin bir araya gelerek oluşturdukları yeni ve saf maddeye bileşik diyoruz. Yani elementlerde aynı cins tür, aynı cins atomlar vardı. Burada birden fazla birden fazla farklı atom bir araya geliyor. Yani birden fazla element bir araya geliyor ve bir araya gelerek saf madde oluşturuyorlar. Bunlara bileşik diyoruz. Bileşikler kendi aralarında molekül yapılı bileşikler ve iyonik yapılı, yani molekül olmayan yapılı bileşikler olmak üzere ikiye ayrılır. Molekül yapılı bileşikler şöyle gördüğünüz gibi grup grup moleküllerden oluşan bileşiklerdir. İyonik yapılı, yani molekül olmayan bileşikler ise daha bir e, moleküllerde, daha doğrusu atomların yığılmasıyla oluşan bir şekildir. Burada bir tuz örneği var. Burada da bir su bileşiği örneği var. E, detaylı olarak şimdi anlatacağım. Bileşiklerin özellikleri. Çocuklar en az iki farklı element olmalı bir defa bileşik olması için.
ve bunların birleştirilmesi lazım tabii.
Evet. Elementlerde belirli bir oranda birleşme vardır. Örneğin H iki O yani su.
İki tane hidrojenin
Suyun oluşması için evet her zaman iki hidrojen bir oksijen olmalı. Yani bir, üç hidrojen bir oksijen suyu temsil etmez.
olmaz.
Oranlar belirlidir. Su bileşimi meydana gelmesi için iki tane hidrojen bir tane oksijen atomu olması gerekir. Bütün bileşikler saftır ve homojendir.
Yani aynı özellik gösterir.
Evet. E, bileşiklerin belirli bir erime ve kaynama noktaları vardır çocuklar. Sıcaklıkları bellidir. Mesela suyun sıcaklığı, kaynama noktası yüz derecedir ya da e, buzun erime noktası sıfır derecedir gibi düşünebilirsiniz.
yüz derece.
Bileşikler kimyasal yöntemlerle oluşur ve ayrıştırılabilir. Yani kimyasal şartlarda birlikte, e, eleme, bileşikleri ayırabilirsiniz. Örnek vereyim, suyun hidrojen ve oksijene ayırabilirsiniz. Kimyasal tepkime değişme sonucu oluşurlar. Bileşik oluşurken yeni kimyasal bağlar oluşur. Yani arkadaşlar kimyasal e, bağlar, kimyasal e, bileşikler oluşurken örnek veriyorum. Hid- suyun oluşurken hidrojen ve oksijen bağları oluşur ve H iki O oluşur. Kendini oluşturan elementlerin özelliklerini gösteremezler. Yani fiziksel ve kimyasal özelliklere, yeni fiziksel ve kimyasal özelliklere sahip olurlar. Burada e, suyun örneğini yine vereceğiz. Çocuklar hidrojen elementi yanıcıdır. Oksijen elementi yakıcıdır. İkisi bir araya geldiğinde söndürücü olan su özelliğini, sıvı özelliğini gösterir. Yani ikisi gaz halinde birleşiyorlar, sıvı olan suyu oluşturuyorlar.
Kimyasal, kimyasal bir tepkimeye giriyorlar herhalde hocam, değil mi?
Tabii kimyasal tepkimeyle oluşuyorlar ve yeni fiziksel ve kimyasal özelliğe sahip oluyorlar.
Evet.
Artık hem bileşiğin yapısı söndürücü, hem fiziksel hem kimyasal yapısı değişiyor.
Ne yakıcı ne yanıcı, aksine söndürücü bir madde ortaya çıkıyor.
Yeni özellikler çıkıyor.
Evet.
Bileşikler her zaman formüllerle gösterilir. Karbondioksit gibi ya da H iki O gibi. Bunlar hep formüllerle gösterilir. Formüle bakarak ne kadar elementten kaç adet bulunduğunu da anlayabiliriz. Örneğin şurada nitrojen oksitte bir tane azot, bir tane oksijen vardır.
Önceki videolarda demiştiniz ki ee, iki tane, yani iki harften oluşuyorsa biri büyük biri küçük olur dediniz.
Elementler için demiştim bunu.
Elementler için demiştik. Eğer ikisi de büyükse demek ki orada iki tane farklı element var demiştiniz.
Aynen.
Mesela N O'da nitrojen, nitrojen ve oksit farklı farklı maddeler.
İkisi de büyüktür.
Ee, ve bu, o yüzden ikisi de büyük harfle gösteriliyor.
Evet, kesinlikle azot ve oksijen birleşmiş nitrojen oksit denen yeni bir bileşik oluşturmuşlar.
Ha.
Ben önceki videoda dedim ki eğer yanındaki küçük bir harfse bu onun element olduğunu temsil eder.
Yani helyum elementinin göstergesi H.
Evet, büyük harfin yanında küçük harf varsa, ama büyük harfin yanında buradaki olduğu gibi ikisi de büyük harfse bu bileşiği temsil eder çocuklar.
Bileşik. Evet.
Yani şurada elemente kaç atom, kaç çeşit atom olduğunu da hesaplayabiliriz. Örneğin şuraya bakın. İki tane hidrojen olduğunu ve bir tane oksijen olduğunu gösteriyor.
Yani şimdi hocam hidrojenin altında iki yazıyor. Oksijenin altında bir şey yazmıyor. Yani bir şey yazmadığı zaman ondan bir tane mi olduğunu anlamamız lazım bizim.
Bir tane olduğunu gösteriyoruz. Evet, şurada H iki O'yu yazalım. Bunun hidrojen elementin altındaki sayı kaç tane hidrojen olduğunu gösteriyor. Burada o zaman iki tane hidrojen var.
Hiçbir şey yazmıyorsa oradan bir.
Oksijenin altında sayı yoksa bunun onda bir tane olduğunu gösterir. O zaman oksijenimiz de bir tanedir. Bir oksijen, iki tane de hidrojenimiz vardır.
Anladım hocam.
Yalnız bazı sorular da şöyle gösteriyor. Önünde de rakam var. iki H iki O. Bu şunu gösteriyor. İki tane su molekülümüz var. Yani bundan iki tane var. O zaman ne yapacağız? İki tane hidrojen burada, iki tane burada, toplamda dört tane hidrojen atomu var. Oksijeni de hesaplarken burada bir oksijen, burada da bir oksijen, toplamda iki oksijen. Yani bizim molekülümüzde dört tane hidrojen, iki tane de oksijen var. Toplam atomumuz bu bileşik için altı atom toplamda vardır. Şeklinde hesaplayabiliriz.
Biliriz.
Burada da arkadaşlar bir azot iki oksijen olduğunu, bir karbon iki oksijen olduğunu söyleyebiliriz.
Okunuşları hocam bu şeyden veriyoruz. yedinci sınıftan veriyoruz. Yani nitrojen dioksit, yani D iki demek biliyorsunuz.
Evet, bazı evet aynen yedinci sınıfta ama bazılarının hepsinin değil.
Mono tekil. Mesela bunlar okunuşu bu yedinci sınıftan veriyorsunuz.
Evet, karbondioksiti bilmeleri gerekiyor gibi.
Hepsini değil. Ha, D iki.
Evet, karbon bir tane, dioksit iki tane oksijen anlamına geliyor.
Evet.
Molekül yapılı bileşikler. İki ya da daha fazla atom bir araya gelerek oluşturduğu atom kümelerine, yani de gruplarına da diyebiliriz. Bunlara molekül diyoruz. Çocuklar, bileşikler grup grupsa, oluşturdukları atom grubu şeklinde ise bunlar moleküldür. Molekül yapılı bileşikleri oluşturan moleküllerde belli bir sayıda atom vardır. Mesela su molekülünde her zaman iki hidrojen, bir oksijen olmak şeklinde, olacak şekilde toplamda üç atom grubundan oluşur.
Ya da karbondioksit yine bir molekül yapılı bileşiktir. Üçerli gruptan oluşur. E, bu amonyak aynı şekilde kükürt dioksit, hidroklorik asit ya da şeker altı karbon, on iki tane hidrojen ve altı oksijenlik bir molekül yapılı bileşiktir. Bunlarda dikkat edeceğiniz şey grup gruptur çocuklar bunlar. Molekül yapılı olmayan, yani bir diğer ismiyle kristal yapılı ya da iyonik yapılı da diyoruz bileşiklerde farklı element atomları üst üste yığılması sonucu meydana gelen atom yığını da diyebiliriz haldeki bileşiklerdir. Bu bileşiklerde atom yapıları düzenli bir yapı oluştururlar. Şekilde görüldüğü gibi. Ortada grup yok, yığılma var. Üst üste bir yığılma var. Tuz e, en bilinen örneğidir. E, molekül yapılı olmayan bileşiklerde, yani iyonik bileşiklerde sodyum klorür, kalsiyum oksit ya da demir oksit de e, molekül yapılı olmayan e, yapılara, bileşiklere örnek olarak verilebilir. En sonunda da çocuklar bazı bileşiklerin formülleri, molekülleri ve kullanım alanlarından bahsedeceğim. İsimlerini de kısaca söyleyeceğim size. H iki O, iki hidrojen bir oksijenden oluşur. Hayatın temel ihtiyacı olan maddelerden biridir.
Yani su.
Vücudumuzda düzenleyici sudur. Buna hemen yanına su diyorum. iki. Amonyaktır bu. N H üç. Amonyak. Bir azot, iki tane, üç tane hidrojenden oluşur.
Üç tane hidrojen.
Temizlik malzemeleri, patlayıcı ve gübre yapımında kullanılır. Çocuklar bu da karbon
Dioksit.
dioksit. Oksit. Karbondioksit bir karbon iki oksijenden. Bakın suyun moleküllerinde hidrojen aşağı yataydır ama karbonda yanlardadır direkt oksijenler. Yangın söndürme tüpleri, bitkilerin fotosentez sırasındaki e, oluşturdukları gaz ve gazlı içeceklerde karbondioksit bulunur. Devam ediyoruz. Kükürt dioksit.
Sodyum dioksit.
Bu yok kükürt.
Sodyum değil, kükürt dioksit.
S kükürttür. Kükürt sodyum naydı. Kükürt dioksit şeklinde. Bir kükürt iki oksijenden oluşur. Şeker üretiminde kullanılıyor. Hava kirliliği ve asit yağmurlarında neden oluyor. Çocuklar şu gördüğünüz C altı H on iki O altı dediğimiz olay şekerdir. Şekerin yapısıdır. Besin maddelerinde bulunur. Evet, besindeki bizim enerji, birinci enerji kaynağımız olan glikozdur. Vücudun temel ihtiyaçlarından biridir. En sonunda da hidroklorik asit. Bunun adı hidroklorik asit. Tuz ruhu bildiğimiz şeklinde. Bir hidrojen bir klordan oluşur. Temizlik malzemelerinde kullanılır diyerek e, önemli bileşiklerinde molekül yapısı, formülleri, adları ve kullanım alanından bahsedip bileşik konusunu bitiriyoruz.